Yüksek binalarda pencereye çıkarak CamSilmek zor ve tehlikeli, ancak ev hanımları için bunun çaresi bulundu. Hele ki dağcılık geçmişleri varsa artık işleri çok daha kolay.
Baktım çok kullanışlı, çok da güvenli. Ben de aldım ve gayet rahat kullanabiliyorum.
Pencereye çıkan bir dağcı değil, ev hanımı. Ama can güvenliğini sağlamak için seçtiği yol aynı. Bundan sonra ellerinde bez, bellerinde kemerle ev hanımları için CamSilmek risk değil, keyif.
Her odada onun yeri var. Ben direkt kemeri takıyorum, ucunu girişe takıp cama çıkıyorum.
İşGüvenliği uzmanlarına göre yıl içerisinde ortalama yedi yüz kişi CamSilmek için pencerelere çıkıyor ve düşüyor. İşte bu vakalar oldukça fazla olduğu için girişimciler de böyle bir emniyet kemeri sistemi ürettiler. İşte belki de binlerce, milyonlarca kişinin hayatını etkileyen o sistem. Aslında işçilerin sıkça kullandığı bir güvenlik kemeri o. Ancak ev hanımları için yeniden tasarlandı. Belki de ev hanımlarının en çok korktuğu şeydir pencereye çıkıp CamSilmek. Tabii ki düşme tehlikesi var. Bunun için işte bu yöntem en çok tercih edilen yöntemlerden biri. Peki nasıl bu sistem? İşte hemen elimdeki bu yaklaşık on beş yirmi santimlik çelik bu zeminin içine giriyor ve halkalara da bu halat takılıyor. İşte o halat da hanımefendide olduğu gibi bir kemere bağlanıyor ve güvenliği sağlıyor.
Bu halat yüksek tonaj taşıyor. Düşme anında vücudu en doğru şekilde düşmesini sağlıyor. Yani düşseniz dahi standartlar doğrultusunda bir düşüş sağlıyorsunuz.
Hem çocuklarına bakmak hem de temizlik yapmak zor işti Zeynep Hanım için. O da çareyi kemer takmakta buldu. Kemeri taktı ve işe başladı.
Evim on dördüncü katta. Daha önce camlara çıkarken çok tedirgin oluyordum. Veya başka bir yardımcıdan yardım istiyordum. Ama o da çıkarken tedirginiz sonuçta.
Ev temizliğine gelen kadınların da sorumluluğu ev sahibinin üzerinde. Sistem bu nedenle en çok da evine temizliğe kadın gelenlerin gündeminde.
Daha önce eve ge-, gelen yardımcılar üzerinde de çok büyük bir sorumluluğumuz vardı. O da çok rahat. Biz de çok rahatız.
iki yüz lira civarında olan kemer hem ailelere hem de temizlik yapan kadınlara rahat bir nefes aldırmayı vaat ediyor. Ancak yine de bu kadar yüksekte tedbiri elden bırakmamak gerekiyor.